Selam aleyküm. Merhaba ülkemin insanları. Merhaba Orta Doğu insanları. İç savaş yaklaşıyor. Ben o kadar uyardım sizi. Evlerinizin üstüne bombalar yağacak. Okulların üstüne bombalar yağdıracaklar. Bütün yollara bombalar yağdıracaklar. Köprüleri bombalayacaklar. Trenleri bombalayacaklar. Otobüsleri bombalayacaklar. Mahalleniz bombalı, bombalanacak. Sokağınız bombalanacak. Yolda yürürken bir anda önünüze bombalar düşecek. Yani dehşet yaşayacaksınız. Dehşet. Gemiler bombalanacak. Ülkenin bütün kazaları, şehirler bombalanacak. Taş üstünde taş bırakmayacaklar. Köyler, her yer bombalanacak. Kaçacak yer bulamayacaksınız. Çünkü koyun gibi yatıyorsunuz. Bu toplumu uyardıkça bu toplum kafasını kuma gömüyor. O zaman eyvah diyeceksiniz, iş işten geçecek. Az kaldı, az kaldı. Koyunlar, siz halen uyumaya devam edin. Sizin celladınız başınızda sizi yok ediyor. Geleceğiniz çalınıyor. Her yer bombalanacak. Evler, okullar, binalar. Kaçacak delik arayacaksınız. Eyvah diyeceksiniz. Kendinizi savunacak bir şey bulamayacaksınız. Çünkü uyuyorsunuz. Benden sizi uyarması yaklaşıyor. Yaklaşıyor bombalama günleri. İç savaş, katliamlar, halkları birbirine düşürecekler. İnsanları birbirinin kanında yüzdürecekler. Her yeri bombalayacaklar. Sokaklar, caddelerde, kılıçlarda kafalarınızı kesecekler. Kollarınızı kesecekler. Bacaklarınızı kesecekler. Gözünüzü oyacaklar. Burnunuzu, kulağınızı kesecekler. O zaman eyvah diyeceksiniz. Bombalayacaklar her yeri. Benden size uyarması, artık iç savaş yaklaşıyor. Bütün her yeri bombalayacaklar. Hiçbirinizin can güvenliği yok. Benden uyarması Şemseddin Başak.